Tamam ağlama artık.
Ama anne şaka değil bak. Gerçekten çok kötüyüm. Kalbim benim çok acıyor ya.
Niye yalan söyledin bana?
Kocam bana dokunmuyor diyemedim. Kendim bile inanmak istemiyorum ki. Kahroluyorum ya.
Tamam alışır zamanla. Senden başka çaresi olmadığını anlayınca yola gelir. Herkes bir şekilde bu hayatta kaderini yaşar.
O ne demek şimdi? Neden benden başka bir çaresi yok ki?
Yani ölene kadar benim kocam olacaksın falan dedin ya. Ondan öyle dedim.
Ha. Evet. İyi dedim değil mi?
Çok güzel dedin hem de.
Annem. Barıştık mı? Affettin mi beni?
Sırnaşma. Gözünün yaşına dayanamadım o kadar. Yoksa öyle kolay kolay affedilecek bir şey değil yaptın.
Annem. Mis kokulum. Ya ben sensiz ne yaparım ya? Ne olur affet beni. Vallahi cahilliğimden yaptım. Hor görürler diye.
Kim hor görecek seni? Cemile'nin kızısın sen. O Gülfem'in söylediklerine sakın inanma, sakın kanma ona.
Sen affet beni. Sen ne dersen onu yapacağım söz.
Ne olursa, ne söylerse gelip bana anlatacaksın.
Tamam.
İstemedi seni başta. Sonra döndü. Neden? Korktu çünkü benden. Seni yalnız bırakmak istedi.
Olabilir.
Ya olabilir diyorsun hala, saf saf konuşma Aleyna. O kadın seni kocandan ayırmaya çalışıyor, anla bunu artık. Annenden başka dostun yok. Sakın unutma bunu.
Haklısın. Özür dilerim. Bir daha beni bırakma tamam mı?
Bırakmayacağım tabii. Ne zorluklarla büyüttüm ben seni. Sadece ikimiz. Geri kalan herkesin canı cehenneme.
Sultan Mesud zehirlenmiştir. Ok yaydan çıktı.
Baba!
Türk'ün sultanını seçmek için gayrı mücadele başladı.
Kayı damgası var.
Türk'ün sultanı Anadolu beylerinden biri olacak.
Kim geçecek başa?
Yurdun başına geçmeye ben talibim.
Dayının Şanlı Bey Osman Bey sizleri ardındaki gazilerden olmaya davet eder.
Gazaya hazır mısınız?
Ferman gelende cümle bey el öpecek.
Şöhret afettir. Vallahi afettir.
Gayrı yeni bir çağ başlıyor. Zor olacak ama bu yeni çağ bizim olacak.
<laughs>